Şimdi bir yandan da siyaset gündemine bakalım. Bugün CHP için büyük gün başlıyor. 39. Olağan Kurultay'ın ilk günüydü bugün. Ne demek 39. Olağan Kurultay? Belki siyaseti çok yakından takip etmeyen izleyicilerimiz için habire CHP kurultay yapıyor gibi gelebilir. Zira bu CHP'nin bu yıl yaptığı 3. kurultay aslında. Çünkü arada iki tane de olağanüstü kurultay yapmışlardı. O mutlak butlan davası iptal edilinceye kadar. Ama bu normal takviminde yapılan olağan kurultay. Farkı mı? 17 yıl ardından CHP'nin parti programı değişti bugün. Genel Başkan Özgür Özel asıl konuşmasını yarına saklıyor. Dolayısıyla bugün biraz siyaset dozu düşük bir açılış konuşması yaptı. Yarın konuşacak asıl. Şimdi bundan sonra dikkati çeken nokta şu, talebi olan aday olsun diye bir çıkış yaptı. Ve İmralı ziyareti üzerinden kendisine eleştiriler getiren Kılıçdaroğlu'ndaydı gözler. Kılıçdaroğlu davet edilmesine rağmen kurultaya katılmadı.
Yok ayrı gayrı sevgi.
Üzerinde uzun emekler verdiğimiz parti programımızı tartışacağımız, görüşeceğimiz, hayata geçireceğimiz kurultayımızın ilk günündeyiz.
Cumhuriyet Halk Partisi son bir yılda üçüncü kez sandığa gidiyor. İstinafa taşınan 38. olan kurultay davasında karar beklenirken 39. olan kurultay şimdi iktidar zamanı sloganıyla Ankara Spor Salonu'nda başladı. 3 gün sürecek olan kurultayın ilk günü 17 yıl sonra değişen parti programı oy birliğiyle kabul edildi.
Programla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin ortaya koyduğu perspektifin Türkiye'nin önüne koyacağı yol haritasının öne geçmemesi açısından konuşmamı bugün sadece programla ilgili kısımlarıyla tutacağım.
Genel Başkan Özgür Özel açış konuşmasında ağırlıklı olarak partisinin yeni vizyonunu anlattı. Siyaset dozu yüksek mesajlar vereceği konuşması içinse genel başkanlık seçiminin yapılacağı cumartesi işaret etti.
Siyasi polemiklere, siyasi değerlendirmelere ya da önümüzdeki süreçle ilgili hep birlikte kararlılığımızı ifade edeceğimiz söylemlerin tamamını yarına bırakıyorum.
İlk günü seyircisiz gerçekleştirilen kurultayda salona tutuklu belediye başkanlarının afişleri ve kadınların elleriyle işlediği "Önce Adalet, Önce Hürriyet" pankartı asıldı. Divan Başkanlığına Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce seçildi.
CHP'nin 3 gün sürecek 39. olağan kurultay süreci artık başladı. Gözlerin çevrildiği isim de Kemal Kılıçdaroğlu. Davet gitti ama kurultay salonunda yerini almadı.
Yolsuzluk soruşturmaları üzerinden genel merkeze yüklenen eski Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun yanı sıra Hikmet Çetin hasta olduğu için katılım göstermedi.
39.
Olan kurultayın son gününde pazar günü parti meclisi seçimi var. İşte orada aday olup olmayacağı çokça konuşulan Muharrem İnce kurultayın ilk gününde protokolde yerini aldı.
İsim fırtınası ise daha ilk günden başladı. Parti meclisi için adı geçen tutuklu Ekrem İmamoğlu'nun eşi Dilek İmamoğlu salondaydı.
Olmazsa olmazımız çarşaf listemizle kadrolarını belirleyeceğiz.
Parti meclisi anahtar listesi pazar sabahı çıkacak. Son dakikalarda da burada da değişimler olabilir.
Parti meclisi sayısı 60'tan 80'e yükseltildi. Gençlik kotasında kademe kaldırıldı. 18-25 yaş aralığı 18-40 yaş aralığına yükseltildi. Gölge kabine de Cumhurbaşkanlığı aday ofisine bağlandı.
Gölge Bakanlığı'nı sürdüren arkadaşlarımız parti meclisi üyesi olmayacaklar. Onlar bir sonraki dönemin muhtemel bakanları olacaklar ama PM üyesi olmayacaklar.
Kurultayın son günü parti meclisiyle Yüksek Disiplin Kurulu üyeleri seçilecek. CHP kulislerinde parti içi muhalefetin karşı liste için hazırlıklarını sürdürdüğü konuşuluyor. Özeldense genel başkanlığa aday olmak isteyenlere çağrı var.
Mevcut genel başkan talebi halinde adaydır. Diğer adaylara özgürce imza verilebilir. Talebi olan %5'lik en alt sınıra indirilmiş imzaları toplayan adayların varlığında bir serbestçe genel başkanlık seçimi yapacağız.
Peki neler değişir CHP'de, ne değişmez? CHP kulislerinde konuşulanlara göre anahtar liste hazırlıkları için son aşamaya gelinmiş artık. Mevcut tabloya göre öne çıkan kulis bilgilerini bir topladı arkadaşlarımız. Genel Sekreter Selin Sayek Böke'nin devam edeceği konuşuluyor. Örgütlenmeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Ensar Aytekin için de devam eğilimi güçlüymüş. Peki kimler değişebilir? Seçim ve hukuk işlerinden sorumlu Gülçiftçi Binici için karar henüz net değil. İdari ve mali işlerden sorumlu Özgür Karabat'ın devam edebileceği, yerel yönetimler çevre politikalarından sorumlu Gökhan Zeybek içinse ayrılık zamanı geldiği iddia ediliyor. Halkla ilişkiler ve medya tarafında da Burhanettin Bulut için devam sinyalleri var. Parti sözcüsü Deniz Yücel'in de değişmesi bekleniyor. Ben şahsen Deniz Yücel'i CHP'nin genel politikalarına kıyasla fazla sert buluyorum. Bakalım Deniz Yücel'in yerine başka bir parti sözcüsü görecek miyiz? Bu arada bir başka kritik başlık da gölge kabine. Artık gölge kabine genel merkezde değil, Ankara'da Cumhurbaşkanı aday ofisi olarak planlanan çevre sokakta çalışacak. Yani bu ekip doğrudan Cumhurbaşkanlığı adaylık ofisinin mutfağında olacak. Peki bu ne demek? Artık bugün Özgür Özel'in birazdan anlatacağım röportajında da vardı. Artık seçim vaatlerini anlatmaya başlayacakmış CHP. Bu isimlerin de Olası bir seçimde kazanılması durumunda bakanlık görevi yapacaklar için Cumhurbaşkanı adayı ve bakanlar listesi gibi çalışması gibi bir plan var. Üstelik bu isimlerin parti meclis üyesi de olmayacağı konuşuluyor efendim. MYK'da da yer almayacaklarmış. Bunlar beklenen değişiklikler, tabii asıl yarını takip edeceğiz.